The whirling dervishes of Konya spin in circles. The whiteness of Tuz Lake is a fairy tale. The fairies of Cappadocia are carved from stone. Every corner of Central Anatolia is a treasure. The underground cities of Nevşehir are mysterious. Kayseri's pastırma is famous everywhere. In the history-scented streets of Sivas, the magic of Central Anatolia falls upon me. The natural beauty of Çankırı is like a painting. The steppes of Yozgat are an endless plain, while the historical castles of Karaman reach for the sky. Central Anatolia is a heavenly place. The thermal waters of Afyon bring healing. Eskişehir's artistic atmosphere. The handicrafts of Kırşehir dazzle the eyes. The riches of Central Anatolia never end. The natural beauty of Çankırı is like a painting. The steppes of Yozgat are an endless plain, while the historical castles of Karaman reach for the sky. Central Anatolia is a heavenly place. The thermal waters of Afyon bring healing. Eskişehir's artistic atmosphere. The handicrafts of Kırşehir dazzle the eyes. The riches of Central Anatolia never end.
The natural beauty of Çankırı is like a painting. The steps of Yozgat are an endless play, while the historical castles of Karaman reach for the sky. Central Anatolia is a heavenly place.
The whirling dervishes of Konya spin in circles. The whiteness of Tuz Lake is a fairy tale. The fairies of Cappadocia are carved from stone. Every corner of Central Anatolia is a treasure. The underground cities of Nevşehir are mysterious. Kayseri's pastırma is famous everywhere. In the history-scented streets of Sivas, the magic of Central Anatolia falls upon me. The natural beauty of Çankırı is like a painting. The steps of Yozgat are an endless play, while the historical
Evet, Çubuk Gölü'ne de gelmiş bulunduk.
Cappadocia is a heavenly place. The thermal waters of Afyon bring healing. Eskişehir's artistic atmosphere. The handicrafts of Kırşehir.
Karşıda bungalov evler, hemen alt tarafında yel değirmenleri. Birisinden duymuştum. Bu yel değirmenleri bir film için yapılmış galiba. Hemen restorasyon çalışması da yapıyorlar. Böyleydi, böyle oluyor diye gösteriyor. Yukarıda çeşitli renklerde yel değirmenleri var. Biz hemen karşıda bir mesire alanı var. Bu mesire alanına gideceğiz şimdi. Yukarıda bir seyir terası var. Belki oraya da çıkarız. Oradan da bir etrafı gösterme.
Hemen karşı tarafta seyahat. Mesire alanımız orada. Bu gece de burada konaklamayı düşünüyoruz. Bir sıkıntı olmazsa.
Kapadokya'nın perileri taştan oyulmuş. İç Anadolu'nun her köşesi bir hazine. Nevşehir'in yeraltı
Bir tane minibüs karşıda duruyor. Konaklamış. Küçük bir iskelesi var. Güzel bir görüntüsü var. Tam dolaşmalık etrafını. Seyir ve gezinti alanı var. Güzel. Bakalım. Bir yerleşelim. Ondan sonra yeniden sizinle beraber oluruz inşallah.
Yozgat'ın bozkırları
Çubuk Gölü'nün arka tarafından görüntü alayım dedim. Hemen şuradaki köyde, hangi köy olduğunu bilmiyorum ama Çubuk Köyü olabilir. Küçük bir köy. Bizden başka kimse yoktu. Hemen köşede bir minibüs var. altı yedi tane olta atmış. Balıkçılık yapıyordu. Bir ihtimal fırın var mıdır diye hem de bir gezinti olsun. Buradan arka taraftan gölün etrafını dolaşıp köy tarafına geçmeyi düşündük. Belki ekmek alırız fırın varsa. Fırın yoksa da bize yürüyüş olur. Bütün etrafını dolaşmak istiyoruz. Bakalım ne kadarmış. Hemen burada da bir olta atmışlar. Küçük aslında, çok fazla büyük değil göl ama demek ki balık var. Yalnız şurada da manidar balık tutmak ve ateş yakmak yasaktır yazıyor. Ama burada da yine şamandıra görüyorum. Sazlık olmasına rağmen bu taraftan da oltayı atmışlar. Göl burada bitiyor fakat yol biraz daha arka taraftan köyün içine doğru dolaşıyor. Biz oradan böyle yürüyeceğiz.
Gölün ucuna geldi mi hemen bir video çekeyim dedim. Bu arada bir arı boynuma kondu. Şöyle güzel bir yoldan köyün içine doğru ilerliyoruz. Köyün ana girişine, yani merkezine gelmek üzereyiz. Camiler çünkü tam merkezde yapılıyor. İnşallah bir köpekle falan karşılaşmayız.
Sahne daraldı. Oradan değil, buradan yok.
Tamam, saldırmaz. Soldan devam. Böylelikle peşimizden gelen köpek arkadaşlığını kurdu ve bizi kurtardı. Yola devam.
Oy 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 oy, kurban olurum ben sana. Çok tatlısın. Bebeğim.
Ne yapmış annesi, bırakmış buralara.
Maalesef köpek bulamayacak.
Küçük bir köy olduğundan ekmekleri büyük bir ihtimalle kendileri alıyor. Kendileri yapıyor. O yüzden
Burası ne böyle?
fırın falan bulamıyor. Bu restoran gibi bir şey burası da.
Tereyağı, köy, köy yemekçisi, köy peyniri, köy ürünler buraymış. Köy ürünleri diyor.
İşte restoran yapmışlar, iskele yapmışlar, oturmalık. Evet, gölün karşı tarafına geçtik.
<laughs> Orhan korkma. <laughs>
<laughs>
Yetişti mi bize? He?
Bak burası da yine bir restoran. Şenol'un yeri. Tabi bu reklam değil. Sadece gezdiğimiz, gördüğümüz. Ulan dur üstüne basacağım, ondan sonra ısıracaksın beni. Evet. Karavanımız karşıda. Rozetta. Hemen güneş de aslında çaprazdan vuruyor. İnşallah görünüyordur. Hemen yel değirmenleri ve üstünde bungalov evler. Biz yine yolumuza devam ediyoruz. Karşı taraftan da yeniden bir görüntü sunacağız. Şöyle bir yoldan devam ediyoruz. Arkadaş da bizi takip ediyor. Karşıda yel değirmenleri. Yolun sonuna neredeyse geldik. Girdiğimiz yere geldik. Araçla girdiğimiz yere. Biraz sonra karşıya geçeceğiz. Oradan da görüntü sunarım. Diğer uçtan bir diğer uça ışığı da arkamıza alarak şöyle tamamen gölü alacak şekilde bir görüntü alalım. Burası küçük bir göl. Bilgilendirme tabelasını da fotoğrafını ekleyeceğim.
Sky. Every corner carries traces of history, a miracle of nature with unique beauty.
Küçük de bir iskelesi var. Geniş ama kısa. Etrafı görmeye yeterli. Bir de karşıda iskele var. Onu da çekeriz.
The lands of Cappadocia, a challenge to art. Fairy chimneys
Evet.
Every corner carries traces of history,
Bunlar şey sokak.
of nature with unique beauty.
Ee, Video, video çekiyor bak.
Biz daha yeni yayladan indik. Yayladaydık biz.
Yayla nerede?
Yayla buradan ileride yayla.
O evlerin.
Kaldığımız yerden de size birkaç görüntü sunayım. İlginç görüntüler. Kaldığımız yer hakkında da ufak bir bilgi vermiş olurum. Şöyle hemen şöyle kıyıdan itibaren birkaç tane ağaç var ama en ilginci bu ağaç kökleri sanki bir tepeye tutunmuş. Üç tane ağaç kardeş kardeş burada yük-, yükseliyor. Selvi olduğunu düşünüyorum. Şöyle yukarıya bakalım. Evet, göklere kadar uzanıyor. Bugün hava biraz naneli. Şöyle bu tarafa yol kıyıya selvi dikmişler. Şurada da bir iskele var. Hemen iskeleden de diğer iskeleden de bir görüntü almıştık. Bu iskeleden de bir görüntü alıp daha sonra yol kenarına çıkacağız üst tarafa. Üst taraftan bilgilerle sizle devam edeceğiz. Şöyle, evet, tahta ahşaptan bir iskele. Evet, rüzgar bu tarafa birazcık pislik toplamış. Buradan da görüntü bu şekilde. Deminki ağacımız orada. Ona benzer bir ağaç, ağaç daha var şurada hemen. Onu da gösterip üst tarafa devam edeceğim.
Aslında çok güzel bir yer fakat tabii biraz bakım istiyor. Buraların toparlanması gerekiyor. Evet, ben sadece ağacı göstermek için geldim. Güzel de bir yuvalar var. Üç tane yuva var. Kuş yuvası üstünde doğada güzel bir görüntü. Şimdi burası şöyle, şuradan hemen göstereyim. Buradan böyle, daha önce burası böyle düz değildi. Aslında şimdi de düz değil ama hiç olmazsa bir düzeltme ihtiyacı duymuşlar. Geniş bir alan. Hemen piknik alanı diye adlandırılıyor. Burada bir çeşmemiz var. Hemen baş tarafta. Bir de hemen şu ağacın arka tarafında yalaklı bir çeşme bunlar. Hayvanların da buradan su ihtiyacını karşılaması için düşünülüp yapılmış bir çeşme. Buradan her yerden girilmesin içeriye diye biraz yükseltmişler. Burayı niye için gösteriyorum? Burada bir seyyar tuvalet yapılmış. Ama bakımsız kalmış biraz. Problemli. Ama karavancıların tuvaletini dökebileceği bir yerden ileriye gitmiyor. Gelirken hemen biz şurada kalıyoruz. Sağ taraftan girdiğinizde burada şu bölge karavan koymaya çok müsait. Diğer taraflarda da belki çadır atabilirsiniz. Biraz tertip düzen yaptıktan sonra burada da kalınabilir. Gölden biraz uzaklaşıyorsunuz. Ama hiç olmazsa bu taraf böyle yeşil bir alan. Diğer tarafta henüz yeni düzeltme yaptıkları için yeşillik bitmemiş. Yol böyle bizim gittiğimiz, yürüdüğümüz köye doğru uzanıyor. Aracımız da burada. Bu akşam buradayız. İnşallah yarın sabah da yola revan olacağız.
Evet. Şeyden bir de karşıda gördüğünüz gibi ben sayamadım ama bayağı on taneye yakın yel değirmeni yapmışlar. Daha önce de vardı bu. Ama restore olmamıştı. Şu anda restore ediyorlar. Çubuk Gölü'nden de böylelikle yarın sabah itibariyle ayrılmış olacağız. Fakat ben size bugünden hoşça kal demek istiyorum. Bir dahaki buluşma yerimizde görüşmek üzere.